Medresetü Zehra. Selamünaleyküm efendim. Dinimizde kandillerin mahiyeti nedir? Hazreti Peygamber zamanında da kandil var mıydı? Mesela şimdi bizim bu şeyler, bu Kemalist devir insanları bir, bir çeşit yaptı yani. İnsanları bir çeşit yaptı. Peygamberimiz zamanında var mıydı? Onu bilmiyorum. Ama Bediüzzaman'ın zamanında vardı. Mevlana Halid-i Zülcenah'in zamanında vardı. Gavs-ı Geylani zamanında vardı. Bunlar sana çok mu küçük geliyor? He? Ya bu adamlar çok mu küçük geliyor sana yani? Peygamber zamanında var mıydı? Aa. Yani Mevlana Halid radıyallahu anh böyle bir şey yapmış olsa bile hiç kıymeti yok onun. Biz peygambere bakarız. Hazret Bediüzzaman'ı yapmışsa kim oluyor ki? Biz peygambere bakarız. Böyle mi diyorsun yani? Soytarlık, maskaralık bu ya. Peygamber zamanında var mıydı? Ulan senin hemen önünde Mevlana Halid-i Zülcenaheyn var. Hazreti Bediüzzaman var. İmam-ı Rabbani var. Gavs-ı Geylani var. Bunlar sana çok mu küçük geliyor yani? Yani bunların diyelim ki hata yapıyorlar. Bunların hatasını tekrar etsen şanın şerefin çok mu düşer yani? Yani onlar hata yapıyor. Biz bunları hiç bilmiyoruz. Peygamber böyle yapmış mı? Ben ne bileyim öyle yapmış mı yapmış. Ama Bediüzzaman Leyle-i Berat'ı, Leyle-i Regaybi, Leyle-i Mirac'ı tebrik ediyor. Güzeldir diyor. Efendim hoş diyor. Ben hiç başkasını düşünmem. Sen de düşünme.